Herkese merhaba. Bugün inanılmaz önemli bir konuya dalıyoruz. Evinizdeki yangın tehlikesi ve o kritik ilk dakikalarda hayatta kalmak için ne yapmanız gerektiği. Hadi gelin, her şeyi başlatan bir sayıyla başlayalım. beş yüz elli beş santigrat derece. Bu rakam bir ev yangınının ne kadar korkunç bir hal alabileceğinin sadece bir başlangıcı. Peki bu sıcaklığa ne kadar sürede ulaşılıyor biliyor musunuz? İşte asıl tüyler ürperten kısım bu. Sadece beş dakika. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Gayet sıradan. Hani o her gün oturduğunuz oda var ya, işte orası sadece ve sadece beş dakika içinde tam beş yüz elli beş derecelik bir fırına dönüşebilir. İşte bu yüzden o anlarda her bir saniye kelimenin tam anlamıyla altın değerinde. Şimdi bu sıcaklığı bir de kendi vücudumuzla kıyaslayalım, olur mu? Bakın, insan vücudu yüz yetmiş üç derece gibi çok daha düşük bir sıcaklığa bile en fazla bir dakikada yanabiliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Yangın anında kaçmak için aslında ne kadar ama ne kadar az vaktimiz olduğunu çok acı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Peki madem tehlike bu kadar büyük, o zaman gelin şimdi evimizin içine bir göz atalım. Bu gizli tehlikeleri tek tek tespit edelim ki onları daha ortaya çıkmadan etkisiz hale getirebilelim. Biliyor musunuz, yangınların çoğu aslında öyle büyük, karmaşık sebeplerden çıkmıyor. Genelde küçücük ihmallerden kaynaklanıyor. Hani o yatakta bir taneden bir şey olmaz denilip içilen sigara ya da ocakta unutulan o yemek veya çocukların eline geçen masum görünümlü bir kibrit. İşte bunların hepsi bir anlık dikkatsizliğin ne kadar büyük felaketlere yol açabileceğinin canlı birer kanıtı. Bir de tabii göremediğimiz duvarların arkasındaki o sinsi tehlike var. Elektrik tesisatı. Standartlara uymayan malzemelerle döşenmiş kablolar, bakımı yapılmamış prizler, bunlar gözümüzün önünde olmasa da bir anda bütün evinizi alevler içinde bırakabilecek potansiyel bombalar aslında. Gaz sızıntıları neden bu kadar tehlikeli? Hiç düşündünüz mü? İşte bu tablo bize her şeyi anlatıyor. Bakın, mutfağınızdaki o tüp gazı yani L P G, havadaki oranı sadece yüzde bir nokta sekiz, yani neredeyse yüzde ikiye ulaştığında patlamaya hazır hale geliyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar küçük bir oran? Bu da bizi en ama en kritik kurallardan birine getiriyor. O kesif gaz kokusunu aldığınız an var ya, işte o an ışığı açmak için o elektrik düğmesine yapacağınız küçücük bir hareket bütün evi havaya uçurmaya yetebilir. İşte bu yüzden böyle bir durumda ne yapacağınız kadar ne yapmayacağınız da hayati önem taşıyor. Çünkü yanlış bir hareket geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Sakin kalıp doğru adımları atmak şart. Peki, şimdi bir adım daha ileri gidelim. Küçücük bir alev nasıl oluyor da göz açıp kapayıncaya kadar bütün bir evi cehenneme çevirebiliyor? Bunu anlamak yangını durdurmanın ilk adımı. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Ateşin yayılmak için açık bir kapıya ya da pencereye ihtiyacı yok. Isı aynı sıcak bir tavanın içindeki demir gibi duvarların içinden yürür ve yan odadaki eşyaları tutuşturabilir.
Yani ateş, kelimenin tam anlamıyla duvarların içinden sızabilir. Bir de baca etkisi dediğimiz bir olay var. Bu özellikle çok katlı evlerde yangını adeta bir canavara dönüştürüyor. Sıcak duman ve zehirli gazlar inanılmaz bir hızla yukarı doğru tırmanıyor. Bu da merdiven boşluklarını, asansör kuyularını ateşin üst katlara yayılması için birer otobana çeviriyor. Tamam, tehlikeyi anladık. Peki şimdi ne yapacağız? Artık savunmaya geçme zamanı. Gelin bu ateşe karşı koymak için elimizdeki en güçlü silahları ve taktikleri konuşalım. Her evde olması gereken bir süper kahraman var. Doğru yangın söndürücü. Peki hangisi? Bakın, ev için en ideali üzerinde A, B ve C harflerini gördüğünüz kuru kimyasal tozlu olanlar. Neden mi? Çok basit. A, ahşap, kağıt gibi katı maddeler. B, benzin, yağ gibi sıvılar. C ise gaz yangınları demek. Yani bu tüp evde karşılaşabileceğiniz neredeyse her tür yangınla başa çıkabilir. Ve şimdi söyleyeceğim şeyi lütfen aklınızdan asla çıkarmayın. Eğer bir elektrik yangını varsa asla ama asla su veya köpüklü söndürücü kullanmayın. Bunu yapmak sadece yangını büyütmekle kalmaz, aynı zamanda kendinizi korkunç bir elektrik çarpması tehlikesine atmanız anlamına gelir. Bu, ölümle yaşam arasındaki ince çizgi. Peki ya o duvarların içinden sızan ateşi nasıl durduracağız? Cevap hem çok basit hem de çok zekice: soğutarak. Yangının çıktığı odanın yanındaki odanın duvarlarına su tutarak, yani o duvarları soğutarak ısının diğer tarafa geçip yeni bir yangın başlatmasını engelleyebilirsiniz. Bu inanılmaz etkili bir yöntem. Evet, şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirme ve en başta konuştuğumuz o kritik beş dakikaya geri dönme zamanı. İşte sizin beş dakikalık hayat kurtarma planınız bu. Aslında her şey dört temel adıma dayanıyor. Önce tehlikeleri fark edip onları önleyin. Sonra doğru ekipmanla hazırlanın, ateşin nasıl yayıldığını yani o baca etkisini falan anlayın ve son olarak o an geldiğinde panik yapmadan doğru şekilde tepki verin. Bakın, bu anlattıklarım sadece birer bilgi değil. Bu aslında bir eylem çağrısı. Şimdi bu anlatımı bitirdikten sonra evinizi daha güvenli hale getirmek için kalkıp kontrol edeceğiniz ilk şey ne olacak? Lütfen bunu bir düşünün.